Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce abone olmayı, yorumlarda fikirlerinizi, düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Bu videoda sizlere popüler, çok konuşulan isim olan Şeyma Subaşı hakkında bilgiler vereceğiz. Şeyma Subaşı iki Temmuz bin dokuz yüz doksanda doksan tarihinde Samsun'da doğmuştur. Bir dönem popüler, popüler olan Var mısın Yok musun yarışmasına katılmış ve iki bin sekiz yılında katıldığı Mister Türkiye yarışmasında ün kazanmıştır. Var mısın Yok musun adlı yarışma programının ardından Acun Ilıcalı yakın Acun Ilıcalı ile yakınlaşmaya başlamış ve Yok Böyle Dans adındaki yarışmada kostüm tasarımcılığı görevini Acun Ilıcalı kendisine vermiştir. on altı yaşından beri çeşitli tasarımcıların moda defilelerine katılan Şeyma Subaşı, iki bin on dört yılında kendi moda markasını kurarak İstanbul Mercedes-Benz Fashion Week'te ilk defilesini gerçekleştirmiştir. iki bin on yedide It Is Ok adında bir aplikasyon çıkarmıştır. Ancak aplikasyonun başkası tarafından ilk olarak yapıldığı iddia edilmiş ve rafa kalkmıştır bu uygulama. iki bin on sekiz yılının Eylül ayında Acun Ilıcalı ile ortak olarak Bebek'te Healthish isimli bir sağlıklı beslenme kafesi açmıştır. Ancak bu iş kafe iki bin yirmi Ocak ayında kapanmıştır. iki bin yirmi yılında ise Babe isimli giyim markasını kurmuştur. Özel hayatına gelecek olursak iki bin on üç yılında Acun Ilıcalı ile Şeyma Subaşı çiftinin Melisa adında kızları dünyaya gelmiştir. Kızları evlilik gerçekleşme, gerçekleşmeden önce dünyaya gelmiştir. Evlilikleri de iki bin on yedi yılında evle-, evlenmişlerdir. Bir yıl evli kalmışlar ve iki bin on sekiz yılında boşanmışlardır. iki bin on sekiz yılında İtalyan D J Guido Senia ile ilişki yaşamaya başlamış, Ağustos iki bin yirmide ilişkilerini bitirmişlerdir. Şu anda günümüzde iki bin yirmi bir yılında başlayan Mısırlı yatırımcı Muhammed El Salasi ile ilişki yaşamaya başlamıştır. Instagram'da üç virgül iki milyon takipçisi olan Subaşı, Ekim iki bin on dokuzda bir YouTube kanalı açmış ve yüz altmış iki bin abonesi vardır. Şimdi sizlere Şeyma Subaşı'nın verdiği röportajlardan kesitler sunacağız. Verilen sorulara verdiği cevapları sizlerle paylaşacağız. Hızına yetişmek mümkün değil Şeyma. En son konuştuğumuzda Acun sana çok aşıktı. Öyle demiştin. Sonra küt diye boşandınız. Neler oldu? Bu noktaya nasıl gelindi? Sorusuna şöyle cevap vermiş, vermiştir Şeyma Subaşı.
Hayat dediğin şey tam da bu. Dünü biliyorsun, yaşadığın anı biliyorsun ama yarını kestiremiyorsun. O yüzden ben hep kaderci oldum. Bir anda her şey değişebilir. Ayağım takılır düşerim ya da başıma bir şey, bir şey başıma gelebilir. Önemli olan tek şey çocuğumun, ailemin, sevdiklerimin ve benim sağlığım. Gerisi olacağına varıyor. Acun bana çok aşık lafı o konuştuğumuz zaman dilimi için geçerliydi diye cevap vermiştir. İyi de bu kadar hızlı mı değişir duygular sorusuna ise şöyle cevap vermiştir. Buna cevap vermeyeceğim ama gerçekten aşıktı. Yalan değil yani. Fakat dediğim gibi kimse yarın ne olacak bilemiyor. Boşanma esnasında ismim başka erkeklerle anıldı sorusuna ise şöyle cevap vermiştir. Hepsi yalan, hepsi arkadaşlarımdı. Hakkımda o kadar çok iftira atıldı ki hangi birine cevap vereyim? Ben Acun'la ilgili detaylı konuşmayacağını, aranızda bir protokol olduğunu, bunun da bir yaptırımı olduğunu biliyorum. Sadece senin açın, açınız açından soracağım. Siz ayrı noktalara mı, noktalara mı büyüdünüz? Siz ayrı noktalara mı büyüdünüz sorusuna şöyle cevap vermiştir. on sekiz yaşında birlikte olmaya başladığımız için onunla büyümüş oldum. Ve ister istemez onun hayatını yaşadım. Hep onun sevdiği şeyleri yapıp aslında onları ben de seviyorum ve mutlu oluyorum sandım. Evet, bana inanılmaz güzel şeyler kattı. Ayaklarının üzerinde durabilen bu güçlü bir kadınsam sebebi Acun'dur. Ona çok şey borçluyum. Yaşadığım onca kötü şeye rağmen hiçbir koşulda yıkılmamamı sağlayan Acun Ilıcalı'dır. Hala büyük hayranlık hissediyorum ve her zaman ona teşekkür ediyorum diye cevaplamıştır. O olmasa sen var olamaz mıydın sorusuna ise şöyle cevap vermiştir. Öyle de demeyelim. Bu kadar, bu da kader. Biraz da kişilik. Varlıklı insanlarla birlikte olan, evlenen pek çok kadın var ama onlar kendilerini benim kadar geliştiremediler. Ben durumu kendi lehime çevirebildim. Benim kendi bir tarzım var, yaratıcılığım var. Kabul ederler etmezler, bir vizyonum var. Bu kadar geziyorum, bir dünya görüşüm oluştu elbette ki diye cevap vermiştir. Yani sen ondan bir sürü şey öğrendin ama aynı anda sen de geliştin sorusuna ise aynen öyle. Acun'dan doğru şeyleri aldım diyelim. Ama son üç dört senedir arkadaş grubum değişti. Yurt dışına daha çok gitmeye başladım ve daha farklı insanları, kültürleri, müzikleri tanıdım. Ve mesela Şeyma Subaşı olarak aslında R and B müziği sevmediğimi fark ettim. Senin ona aşkın bitti mi, bu mu yani? Sorusuna ise benim için aşkın ne olduğunu söyleyeyim. Kızım, Allah, pembe bulutlar diye cevap vermiştir. Nasıl yani şeklindeki soruya ben mesela gökyüzünde pembe bulutlar gördüğüm zaman mutluluktan kendimden geçerim. Arkadaşlarım benimle dalga geçer. Acun da geçerdi. Çığlık atarım filan. Aşığım bu pembe bulutlara derim. Ben güneşe de aşığım, müziğe de aşığım. Arkadaşlarıma da aşığım. Büyük aşığım hem de.
Annem babam sevdiğim insanlar, güzel şeyler. Benim için aşk bu. Beni heyecanlandıran, bağrıma bastığım şeyler. Acun da öyleydi. Aşk beni manevi olarak zenginleştiren şeyler. Ama uğruna ölünecek bir şey değil. Ölmek nedir ya? Neden ölelim pardon? O olmazsa yaşayamam, kendimi öldürürüm. Salak mısın, niye öldüreceksin diye cevap vermiştir. Tam olarak ne demek istiyorsun? Sorusuna ise o zaten Acun daha çok işi ve kendi odaklı biri. Ben de Şeyma Subaşı odaklı biri oldum. Belki çok fazla bencil biri haline dönüştüm. Acun ve ekibi böyle değerlendirmiş olabilir. Halbuki bence bencillik değil. Ben kendi mutluluğuma odaklı büyürsem, ben mutlu olursam başkasını da mutlu ederim diye düşündüğüm için kafama göre yaşamaya devam ettim açıkçası. Ama öyle bir an geldi, ikimiz de ayrı şeylerden zevk aldığımızı gördük. O kendi yolundan, ben kendi yolumdan gidince de tamamen ayrı hayatlar yaşıyor olduk. İkimiz de ayrı şeylerden zevk alıyor olduk. Kendi ortak noktamızı bulamıyor olduk. Ve sonunda ikimiz de dedik ki biz galiba boşanmalıyız artık. Aramızdaki saygının ve sevginin bitmesine gerek yok. Acun herkesin hayran olduğu biri zaten. İşiyle, gücüyle, arkadaşlarına olan sevgisiyle, yardımlarıyla, her şeyle herkesin baş tacı. Öyle olmaya da devam edecek diye cevap vermiştir. Uğruna bir sürü savaş verdin, yıllarca beraber olduğun adamdan ayrıldın neticede. Reha Muhtar gibi soruyorum, boşluk var mı boşluk sorusuna ise boşluk mu güzel soruymuş. Hayatın değişti mi, ne kadar değişti diye soruyorsan değişmez mi? Yalan yok. Arkamda, arkamdaki o büyük bir koruma kalkanı kalktı. Pek de kalkmış ve boşluğa düşmüş gibi durmuyorsun ama hemen kendine bir Fransız sevgili yapmışsın sorusuna ise İtalyan ama İtalyan sevgili yaptım demek istemiyorum açık, açıkçası. iki üç ay önce tanıştığım bir, biri arkadaşımdı zaten. Birkaç kere aynı ortamlarda bulunmuştuk. Boşandıktan sonra bir tık daha yakınlaştık. Ama hala birbirimize sevgiliyiz, kız arkadaşım, erkek arkadaşım gibi şeyler demiyoruz. Ama evet, ilgi gördüğüm, benim, benim de ilgilendiğim biri. Nasıl anlatabilirim? Beni meşgul ediyor, beni merak ediyor, benimle ilgileniyor. O zaman daha önceki ilişkinde ilgi görmediğini mi anlıyoruz sorusuna ise hayır, lütfen böyle bir anlamda çıkmasın. Gayet ilgi gördüm Acun tarafından. O yüzden öyle bir şey de demek istemiyorum. Ben şu an mutluyum. Acun da mutlu olsun istiyorum. Evet, koruma kalkanım kalktı. Ama onun dışında pek bir şey değişmedi açıkçası. Ben yine aynı Şeyma'yım. Sadece hiç olmadığım kadar özgürüm. Çok başarılı bir, bir iş adamı Acun ve haliyle işiyle çok meşgul. Bir önceki ilişkinde yalnız mı hissediyordun kendini sorusuna ise hayalimdeki evlilik bu değildi diyelim. Her şey o kadar hızlı oldu, hızlı gelişti ki ben çok bir şeyi anlayamadan hep kitabın bir diğer bölümü geçmiş oldum. Son on, son on senem böyle geçti. O yüzden evliliğimin özlemini duyduğum, aradığım şeylerin boşluğunu dolduramadığımı gördüm. Ha şu anda o boşluklar doluyor mu diyorsan onun cevabını da şu an veremem.
Çünkü daha çok yeni ama hayatımda çok fazla bir şey de değişmedi. Acun zaten hep çok çalışkan, hep işinde gücünde biriydi. Ben de bu duruma fazla zorlanmadım. Yani halimden mutsuz değilim. Halbuki insanlar senin yerlerde sürünmeni mi bekliyorlar acaba sorusuna. Muhtemelen hakkımda o kadar çok konuşuyorlar ki yetişemiyorum. Umurumda da değil. Aldığım nafaka dert oldu onlara. Neler neler demediler ki. Bundan sonra yurt dışına gide, gidebilecek mi? Özel uçak artık emrine amade olmayacak. Bakalım ne yapacak? Ekonomi mi uçacak? Bakalım eskisi kadar kıyafet alabilecek mi? Gör bak alamayacak. Ben materyalist bir dünyada büyüyen biri değilim. Ben ruhu sevgiyle paylaşmakla dolduran biriyim. Gördüğüm yeni şeyleri kendime katarak kendini hep geliştirmek için uğraşan biriyim. Düşmez kalkmaz bir Allah denir ya, bana böyle iftira atanlar, hakkımda ileri geri konuşanlar bilsin ki ben öyle kolay kolay düşmem. Mutsuz durmuyorsun ama yerinde de durmuyorsun. Nedir bu? Bu kadar çok gezmek de sağlık belirtisi mi acaba sorusuna. Yok değil, gezerek bir şeylerden kaçıyor da olabilirim. Evet, belki de bu. Gezerek sürekli bana duyulan bu nefretten kaçmaya çalışıyorumdur. Gezmek meditasyon gibi geliyor bana. Mutlu oluyorum. Bu kadar uçmak insanı yorar ya, beni tam tersi daha fazla enerjik tutuyor. Bu kötü yorumlara hani aldırmıyordun? Aldırmıyorum, genel olarak okumuyorum da. Ama bazen denk geliyorum. Kötülük fışkırıyor. İnanılmaz iğrenç yorumlar. Şeyma Subaşı hakkındaki bilgiler bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir.